Savcı Sayan, savcı Sayan, Kürt gençlerini dağlarına ve dağlara ve cezaevlerine layık görenlerin Allah belasını versin savcı Sayan. Kim dağları ve cezaevlerini onlara layık gördü? Ülkeyi 20 yıldır senin iktidarın yönetiyor ya savcı Sayan. Ne utanmaz bir insansın savcı Sayan. Bu nasıl bir söz savcı Sayan?
Eyüp Kadri İnan Bey dün gece Ağrı'ya geldi. 600-700 kişiyle sahur programı yaptık. Coşkulu bir sahur programıydı. Gençlerimiz eğlendi, kendi müzikleriyle coştular. Gençler delikanlıdır, gençler coşkuludur. Sosyal medyada kahvaltının maliyeti üzerinden bize yüklenmeye çalışıyorlar. Kahvaltının maliyeti 21 bin lira.
Tabii CHP Ağrı İl Başkanı'na çağrıda bulunuyorum. Belki savcı Sayan benim çağrımı duymayabilir. Sayın Başkanımdan rica ediyorum. 700 kişilik iftarın, yani 21 bin liraya mal olmuş sahurun bütün parası benden. Sayın İl Başkanı ile beraber orada 700 kişilik iftar yapmak istiyoruz. Aynı salonda, aynı menüyle 700 kişiyle birlikte iftar yapmak istiyoruz. Sayın CHP İl Başkanım bizi dinliyorsa ben 21 bin lira benden, tekrar söylüyorum, ben vereceğim. 700 kişiye sahur vermek bizim için onurdur, şereftir, büyük bir mutluluk duyarız. Dolayısıyla Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'a CHP İl Başkanımızın 700 kişilik iftar davetimizi bizatihi ben de katılacağım. İftar davetimizi yapmasını rica ediyorum. 21 bin lirayı da ben karşılıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla başka maliyetle ilgili bir şey söylemeye gerek yok.
Ama belediye karşılamış efendim. Belki sizin sahur programınızı da belediye karşılar. Öyle değil mi? Yani eşitlik iki.
Ha, öyle yaparsa da çok güzel olur. Ben Savcı Sayan'ı da <laughs> tanırım. Benim de okuldan da arkadaşımdır. Biz beraber program da yaptık. Memnuniyet duyarım. O zaman Savcı Sayan'a çağrıda bulunuyorum. Biz CHP ile birlikte Demokrat Parti olarak Ağrı'da aynı salonda 700 kişi iftar yapmak istiyoruz. Belediye başkanı bizimkini de karşılarsa çok memnun olurum ama ben onu istemiyorum. Ona ihtiyacım yok. Tekrar söylüyorum. Savcı Sayan bu salonla görüşsün. Sayın İl Başkanımız görüşsün. Ben 20 bin lirayı kendim karşılıyorum ve orada 700 kişilik iftar yapmak istiyorum. Kendim de geleceğim. Burada esas Betül Hanım dikkate alınması gereken şey farklı. Sahur. Yani Müslümanların sabah oruca hazırlandığı duayla, sabah namazıyla ve zikirlerle oruca hazırlanması demektir sahur. Sahur, orucu karşılamak demek. Oruca hazırlık demek. Bu arkadaşlar burada şu an oruca hazırlık mı yapıyor? Sahur, dini bir ibadetin Allah'ın helal kıldığı ve farz kıldığı Ramazan orucunun Müslümanlar için son yemek saatidir. Böyle türküyle, şarkıyla, eğlenceyle sahur mu kutlanırmış?
Yani 700 kişi bir araya toplayıp da bizim gençler eğleniyor, bizim gençler oynuyor diyerek sahur mu kutlanır? Ben buradan Diyanet İşleri Başkanı'na çağrıda bulunuyorum. Ey Ali Erbaş, her şeye fetva veren Ali Erbaş, bu sahur sahur mu? Böyle bir sahur programı olur mu? 1500 yıllık İslam'ın geleneğinde, inancında böyle bir sahur kutlaması var mı? Dinin neresinde böyle bir sahur kutlaması? Yahu kendileri bile rahatsız olmuşlar ki tweet'i kaldırmışlar. Ama esas konuya geliyorum. Savcı Sayan diyor ki Kürt gençlerinin dağlarına ve cezaevlerine layık görenler bu sahur programından rahatsız oldu. Savcı Sayan, Kürt gençlerini dağlarına ve dağlara ve cezaevlerine layık görenlerin Allah belasını versin Savcı Sayan. Kim dağları ve cezaevlerini onlara layık gördü? Ülkeyi 20 yıldır senin iktidarın yönetiyor ya Savcı Sayan. Ne utanmaz bir insansın Savcı Sayan. Bu nasıl bir söz Savcı Sayan? Bu memleketin çocuklarını böylesine bölüyor, parçalıyorsun. Bunun adına Kürt genci, Türk genci diye ülkeyi bölüyorsun. Sen bu ülkeyi 20 yıldır yöneten bir iktidarın belediye başkanısın. Senin Süleyman Soylu'nun bu memlekette dağları ve cezaevlerine Kürt gençlerini layık görüyor. Senin iktidarın layık görüyor. Senin iktidarın gençlere iş mi verdi? Aş mı verdi? Ekmek mi verdi? Savcı Sayan, belediye başkanı olduğun günden bu tarafa ne verdin sen Kürt gençlerine? Kürt gençlerini nerede işe aldın? Hangisine destek oldun? Binlerce insana diyor günde 2 kilo et dağıtıyorum diyor. Yalancının diyeceksin. Yalancının Allah belasını versin. 1000 kişiye 2 kilo et vermek demek günde nereden bakarsanız bakın 20 ton et demektir.
Ben onu da bilgisini öğrendim.
Ya bu millet et balık kurumunda et yok da sen nereden verdin? Verdiysen sırtında kömürü taşırken şov yapıyordun Savcı Sayan.
Cemal Bey.
AKP'liler diyordu ki bakın geçenlerde konuyla ilgili değil ama
Bir dakika, siz sözünüzü unutmayın ama onun doğru bilgisini öğrendik. Yine CHP İl Başkanı dedi ki 600-700 kilo et dağıttı ve bitti dedi. Ben sordum ona ne kadar et dağıtıldı. 600-700 kilo et dağıttı bitti dedi.
şimdi bu nasıl bir yalan? Bu nasıl bir yalan Betül Hanım? Bu yalanı Savcı Sayan'ın işi gücü şov yapmaktır. Çıkmış diyor ki efendim diyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun 100 bin liralık otelde diyor yattığını niye dile getirmiyorsun? Savcı Sayan, senin Ankara'daki evin kaç lira? Evindeki o tweette gösterdiğin mobilyalar kaç lira? Savcı Sayan, senin bindiğin araç kaç lira? Savcı Sayan, sen ne iş yaptın da bu kadar servetin sahibi oldun? Sana bunu mu sordular Kemal Kılıçdaroğlu'nun 100 bin liralık otel odasından resmini? Sen şu resimden utanmasan Bu görüntüden utanmasanız kaldırmazsınız. Mehmet Metiner'in bile vicdanına dokunmuş ki kaldır bu görüntüleri diye yas yas yalvarıyor. Madem doğru bir iş yaptıysanız, doğru iş yapan insan Betül Hanım bu görüntüleri kaldırır mı? Bu görüntüleri siler mi? Niye sildin o zaman? Niye bunları ortadan kaldırdın? Efendim neymiş İmamoğlu'na bir şey demeyenler bana diyormuş. Sana ne diyecekler ya? Sana sen bu görüntüleri ortaya koymasan Ağrı Belediye Başkanı kimin aklına gelir? Kim Ağrı Belediye Başkanı'nı dert eder? Yahu etmeyin ya. Bakın Tarım Bakanı diyor ki biraz önce memlekette aç yok açık yok diyor.
1 milyonluk sahur. Evet.
Ha, bu görüntülere bakarsanız aç yok açık yok memlekette. Adalet ve Kalkınma Partilerinin açlık anlayışı da bu, açıklık anlayışı da bu. Dolayısıyla bunların millet diye bir derdi yok. 700 kişiyi o salona toplamışlar. Çalıp oynuyorlar. Bunun adına da sahur diyorlar. Ben memleketteki dinine, diyanetine inanmış Müslümanlara sesleniyorum. Ey din adamları, ey diyanet işleri, ey imamlar, böyle bir sahur var mı? Dinimizde böyle bir sahur kutlama var mı? Vicdanınıza sesleniyorum. Vicdanınıza sesleniyorum. Komşusu aç iken karnı tok yatan bizden değildir dedi Allah Resulü. Bu nasıl bir sahur programı? Bunun hesabını vermiyor. Efendim diyor Kürt gençleri dağlara cezaevine giderken ses çıkarmayanlar. Kim gönderdi kardeşim Kürt gençlerini dağlara cezaevlerine? Kim gönderdi? Kim gönderdiyse Allah onun belasını versin.
O biraz tartışmayı farklı yere kaydırmaya çalışıyor.
Şimdi bunun karşılığı bu mu?
Yani kendisini savunmak yerine CHP'yi ya da işte siz Kürt gençlerine bunu çok mu görüyorsunuz?
Abi
Dağa mı gitsinler? Yani konuyu tartışmayı odağından başka bir yere savuruyor. 1 milyonluk sahur, 1 milyonluk sahur var burada.
kendini kurtarmaya çalışıyor, şov yapıyor. Ben tekrar söylüyorum Betül Hanım. Bugün Ankara'da bir iftar menüsü, Ankara'da bir iftar menüsü, Ankara'da bir iftar menüsü 200 liranın altında değil.
Hı hı.